Evet, bugünkü bölümde neler olacağını anlatayım. Mahmut şehirde mafyaya gidip bizim zengin olduğumuzu söyledi. Mafya bugün peşimize düşmeye çalışacak. Biz de mafyayı atlatmaya mı çalışacağız yoksa daha karışık işler mi olacak? Hep birlikte göreceğiz. Mahmut gene kötü, her zaman da kötü ama Mahmut zor bir duruma düşebilir. Bugünkü hikayeyi izlemeye devam edin ve aklınıza gelen fikirler olursa yorum bölümüne yazın. Çünkü sizlerin de yorumlarına göre hikayeyi şekillendiriyorum. Hadi hızlı bir şekilde hemen hikayemize geçip başlayalım. Pekala çocuklar, ne yaptınız?
Kardeşim biz oyun oynuyoruz.
Ya yeter artık, bırakın. Bu arada doksan dokuz Night'a güncelleme gelmiş.
Kardeşim onu bu akşam mı oynayacağız?
Neyse onu bu akşam oynarız. Ne gelmiş bilmiyorum ama secret bir yerler gelmiş. Merdiven altına falan inme yerlere.
Kardeşim admin savaşları başladı.
Aa evet gördüm. Ee, Grow a Garden'da Steal a Brainrot'ta galiba admin savaşları varmış.
Heron abi ve Panda abi bu aralar Roblox'ta sürekli farklı şeyler oluyor.
Evet Efekan bebek. Hadi gelin çocuklar, hep birlikte bir havuzda yüzelim ya. Gelin ya. Şuraya bir atlayalım, gelin.
Kardeşim Efekan bebek ne dedi biliyor musun?
Ne dedi?
Kardeşim şehirde hırsızlar varmış. Paramızı çalabilirlermiş.
Kim bizim paramızı çalacak ya? Bizim paramızı kimse çalamaz ya.
Kardeşim Mahmut çok tehlikeli. Gene de dikkat edelim.
Yani Efekan sen nereden biliyorsun?
Heron abi, yarış motorumla gazlarken duydum. Mahmut sanki kötü adamlara bir şeyler söyledi sizinle ilgili.
<laughs> Ya, ya Mahmut'tan korkmayın ya. Bak o kötü bir yaramaz bir çocuk ama o kadar da kötü değildir yani.
Kardeşim ben bu Mahmut'u var ya, Mahmut'u hiç sevmiyorum. Onu kara çekit yapacağım.
Tamam sakin ol Panda. Efekan bu dediklerin doğru olabilir mi?
Eğer paranız evin içerisindeyse onu lazerle güvenli bir yere koyun.
Panda dur, sakin ol.
Kardeşim duyuyor musun? Hemen lazerle paraları kapatalım.
Efekan bizim bütün paramızı evin içerisindeki odalara yerleştirdik. bir milyon dolar bulduk çöpten.
Çocuklar gerçekten çok şanslısınız. Ama Heron abi gidin paranızı koruyun.
Panda çabuk gel, çabuk. Çabuk çabuk çabuk.
Kardeşim ben sana dedim kardeşim, bu Mahmut bizim paraları çalacak.
Hayır hayır hiçbir şey yapamaz. Abi yeter ya. Mahmut'tan bıktım artık ya, sürekli iş çıkarıyor bize. Tamam burası e, e, benim odam. E, benim odama lazer mi yerleştirmem lazım?
Kardeşim Efekan bebek ne dedi?
Mahmut karşıdan buraya bakmaz inşallah. O zaman perdeleri falan kapatalım. Evin perdelerini kapatıyorum o zaman. Tam perdeleri kapattık arkadaşlar. Hiçbir yer görünmüyor ama evin şurasına falan lazer koymam lazım. Sen ne yaptın? Abi ne yapıyorsun?
Kardeşim elektroşok çarpsın şunu, aklı başına gelsin.
Abi ne yaptın? İnanılmaz lazerler düşüyor. O lazerlere sabah kalkıp e, uyku sersemi seni çarpmazsın inşallah Panda.
Kardeşim bir şey olmaz.
Ya oyun konsolun burada. Televizyonunu açmışsın. Tabletini yere koymuşsun. Aa buraya konsol koymuşsun. Bu nasıl bir hayattır ya?
Kardeşim biz zengin olduk. İki dakika dur ya.
Tamam neyse ben de kendi yerime düşüyorum.
Olamaz, kimse gelemez inşallah evimize. Abi bir de soyguncularla uğraşamam. Lütfen ya, bir de mafyayla uğraşacağız ya. Efekan bitti, bir de mafya başladı. Tamam, nereden? Oho, buradan koyuyor. Tamam ben de düşüyorum. Kapıdan girene lazer çarpar. Zıplayarak gireceksin.
Kardeşim Allah aşkına ben nasıl gideceğim?
Benim odam daha güvenlikli olsun, boş ver. Bu odayı kullanmayak bile. Paraları koruyalım. Ne yapıyorsun?
Ay, kardeşim elektroşok çarptı.
Oğlum ne yapıyorsun ya? Tamam panda lütfen ciddiyet, tamam mı? Neyse burayı kapattık. Bir şey olacağını düşünmüyorum ya. Hadi gel aşağı inelim. Abi bir şey olmaz inşallah. Umarım bir şey olmaz. Abi bir şey olursa çok üzülürüm. Paralarımızı inşallah kimse çalmaz. İnşallah kimse çalmaz.
Oğlum havuzda yüzmeye bayılıyorum ya. Babama söyleyeyim de şu havuzun daha büyüğünü yaptırsın. Vallahi bu havuz bana yetmiyor. Ee, telefon mu çalıyor? Ne oluyor ya? Kim arıyor? Bir dakika. Alo. Abi hayırdır?
Mahmut, sana seni kaç kere arıyoruz oğlum, niye telefon açmıyorsun?
Abi daha yeni gördüm pardon. E, havuzda yüzüyordum, ne oldu abi?
Bize söylediğin şey Elopa ve Panda. Gerçekten zenginler mi? Doğru mu söyledin?
Abi harbiden diyorum doğru. Abi gidin bunların parasını çalın. Harbi diyorum çok zenginler.
Mahmut, nerede oturuyor bunlar peki? Ee, evlerin numarasını söyler misin?
Eee, dur ee, sanırım aa, galiba otuz üç numarada oturuyorlar.
Tamam, emin misin?
E, eminim eminim. E, galiba otuz üçtü doğru.
Tamam Mahmut. Bak eğer bir yanlış olursa ee, sen naneyi yedin.
<laughs> Abi bir şey olmaz, bir şey olmaz. Gidin onların bir sürü parası var. Çalın şunların parasını, akıllansınlar ya. Bu iki kardeş var ya çok yaramaz çok.
Tamam, kısa kes Mahmut. Hadi bay bay.
<laughs> Enayiler paranızı alacaklar. Sonra fakir olacaksınız. Sonra ben arabayla gezerken gene dilencilik yapacaklar sokakta. Ben de gideceğim bunların yanından arabayla gazlayacağım. Bunlara böyle yapacağım. <laughs> Enayiler gene fakir kaldılar. Neyse gideyim de birazcık oyun oynayayım. Bunlardan daha iyi oynamam lazım. Roblox'ta o doksan dokuz orman oyununa girip beş yüz gün kalacağım. Bu Eren Papi yüz gün kalmışsa ben beş bin gün kalacağım. Oğlum bunlar beni yenemez yenemez. Bir de bana challenge teklif ediyorlar.
Umarım bu Mahmut bize bir oyun oynamıyordur. Kimle? Kemalettin'le birlikte yapsak iyi olacak. Hadi gidelim. Kemalettin'le birlikte bu işi halledebilirim. <laughs> Tekrardan zengin olacağım. Bu kardeşlerin parasını alırsam tekrar zenginim. Ama umarım Mahmut bana yamuk yapmamıştır. Neyse hadi gidelim.
Ya panda benim çok canım sıkıldı ya. Efekan bebek de gitti. Ee, nereye gitti o?
Kardeşim evine doğru gitti ya, sonra geleceğim dedi.
Ya benim aşırı canım sıkıldı. Ne yapayım, şeyde turlamaya falan çıkalım.
Kardeşim yeni bir inşaat gelmiş biliyor musun?
Harbiden mi? Ee, ne yapıyor, ne yapıyorlarmış?
Kardeşim bilmiyorum ki konut mu otel mi bilmiyorum. Waterpark'sa ben Waterpark'a gideceğim ya. Waterpark yapsınlar.
Evet ya, waterpark gelse iyi olacak ya. Çok sıcak. E perdeleri de kapattık. Hırsız girecek diye böyle nasıl yaşayacağız biz abi?
Kardeşim olsun, bir şey olmaz. Waterpark'a gidelim.
Waterpark şu anda yapılmadıysa nasıl gideceğiz panda?
Başka waterpark'a gidelim.
Oo bilmiyorum ya. Gel şehirde turlamaya gidelim, şu inşaata bakalım o zaman. Belki yapmışlardır. Ama belki waterpark'ı bitirmişlerdir ama yeni mi araba mı aldı yani?
Kardeşim bunu yeni aldım. Adamlar getirmiş.
Oğlum bütün paramızı arabalara harcadık ya. Yatırım yapmazsak batacağız bak.
Ya kardeşim olsun olsun.
Abi bütün paramızı arabalara harcıyoruz. Bütün paramızı arabalara harcadık. Neredeymiş bu inşaat?
Kardeşim şehir merkezinin olduğu yerde.
Aa aşağıda bir tane vinç var. Tam şurada. Aa bizim evin altındaymış.
Kardeşim görüyor musun?
Ne diyor? İnşaat henüz devam ediyor diyor. Ok işaretleriyle gösteriyor. Abiler buraya ne yapıyorlar?
Kardeşim otel mi acaba yoksa waterpark mı?
Burası waterpark'a benziyor. Bir dakika. altı gün on iki saat yirmi bir dakika sonra bitecek. İnşaat halindedir diyor. Vay, burada da araba park etme yerleri var. Sanırım şantiye ustaları için falan mı? Yoksa burası kocaman bir waterpark mı olacak?
Kardeşim görüyor musun?
Oo, peki ne ki bu acaba? Abi çok değişik bir şeymiş bu ya. Aa, burada böyle değişik bina şeyler falan var. Aha, tuvalet falan. <laughs> Aa, burada yeşil bir şey var. Allah Allah, bu ne? Aa, burada bir tane yer var. Buradan çıkalım ya. Gel ya gel gidelim. Bu nedir ya?
Kardeşim bu oyuna ne gelmiş böyle?
Abi bu oyuna ne ekliyorsunuz acaba? Abi zombi mi ekliyorsunuz acaba? Bu nedir ya? Yeşil yeşil. Maden ocağı mı açıyor bunlar acaba? Anlamadım ki ben. Yeraltı falan bir şey araştırması mı yapıyor bunlar? Anlamadım yani.
Kardeşim ciddi söylüyorum, ben de anlamadım.
Neyse hadi gel biz şeye gidelim. Ee, arcade oyun salonuna gidelim, orada oyun oynayak. Çok geç oldu kardeşim.
Kardeşim bir iki yarış daha yapalım.
Akşam oldu ama ya, hava karardı.
Kardeşim bir iki yarış daha yapmaz mıyız ya? Hemen ağlama noob gibi.
Tamam neyse hadi yapalım gel. <laughs> Ne oldu ne oldu, geride mi kaldın? Ne oldu ne oldu, geride mi kaldın?
Ne oldu ne oldu? Şimdi var ya bir vuracağım uçacaksın.
<laughs> Hadi vur hadi vur.
Bak beni var ya sinirlendirme kardeşim.
Hadi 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 hadi.
otuz üç numaralı ev burası. Tamam, bu işi hızlı bir şekilde halletmem lazım. Hadi gidelim. Ee, bu evde para nerede? Bütün paranın salonda olduğunu söylemişti. Ulan Mahmut, para nerede? Oğlum bu Mahmut gerçekten sallıyor mu? Ne yapıyor ya? Ee, burada da para yok. Oğlum burada da para yok. Neyse, bu çocuğu alacağım. Gel bakalım buraya Heron Poppy. Şimdi seni yakalama zamanı. Hadi bakalım.
Heron Poppy, demek paralar sende. Söyle bakalım bu paralar nerede? Neyse sen konuşmasını bilirsin. Birazdan konuşursun. Bunu kendi mekanıma götüreyim de bülbül gibi ötsün.
Abi ne oluyor ya? Abi niye beni kaçırdın?
Oğlum sen Heron Poppy değil misin?
Abi ben Mahmut'um Mahmut. Abi sana Avrupa bir kaçırdın dedim, sen geldin beni kaçırdın.
Oğlum otuz üç numara demedim mi?
<laughs> Aa, abi benim matematik hafızam çok kötü. otuz dört numaraydı galiba. Ben sana otuz üç dedim. otuz üçte biz oturuyorduk.
Ulan Mahmut, oğlum sen başa bela mısın ha? Sen başa bela mısın? Yanlış evin adresini vermek ne?
<laughs> Abi vallahi özür dilerim. Ee, bir şey yapayım dedim, geldi beni buldu. Demek ki kötülük yapmayacaksın işte, böyle başına gelir.
Seni bırakmayacağım Mahmut. Hero Poppy senin arkadaşın değil mi? He? He? Onlar gelip seni kurtarsınlar.
<laughs> Abi onlar birazdan gelip kurtarmaz. Lütfen beni bırak.
Gelirler gelirler. Onların hepsine söylersem seni kurtarmaya gelirler elbette.
<laughs> Oğlum ben niye böyle safım ya?
Panda hadi çok çok geç oldu, gidelim. Çabuk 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 çabuk. İnşallah evimize kimse gelmemiştir.
Kardeşim çok geç oldu harbiden.
Hadi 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 hemen evimize doğru gitmemiz lazım. Bu kadar fazla geç kalmamalıydık. Ah bir dakika bir telefon çalıyor. Ne oluyor ya? Dur arabayı durdurayım. Alo. Ee, buyurun kim aradınız?
Merhaba Heron oğlum, ben Zengin Baba. Mahmut'u aradım ama ona ulaşamadım. Yanınızda mı?
Abi Mahmut bizim yanımızda değil. Mahmut bizim yanımızda olabilir mi? Biz görüşmüyoruz bile. Sürekli bize laf sokup kötülük yaptığı için biz onunla artık görüşmeme kararı aldık.
Çocuklar, Mahmut yok. Sanırım kötü adamlar onu kaçırdı. Bana yardım edebilirsiniz. Lütfen buraya gelin.
Ee, ya ne oluyor ya? Tamam abi bir dakika.
Kardeşim ne oldu?
Mahmut'u kötü adamlar galiba kaçırmışlar mı anlamadım yani. Şehirde yokmuş öyle bir şey söyledi babası. Ya gitmiştir o bir yerde oyun oynuyordur ya. Kesin birine bir şaka maka bir şey yapıyordur.
Kardeşim emin misin?
Ne yapak gidek mi? Mahmut ya bizi uğraştırıyor gene ya. Gel çıkacak bir yerde kesin ya. Oyun oynuyordur ya, yüzde yüz oyun oynuyordur. Neyse gene de gidelim bir soralım bakalım zengin babaya. Belki başına bir şey gelmiş olabilir mi ya?
Kardeşim Mahmut kötü adamların yanına gitti demişti Efekan bebek, hatırlamadın mı?
Ee, evet. Ama bize bizim bizim için gitmişti ya, bizi söylemişti. Yoksa ne oldu, kötü adamlar Mahmut'u mu aldılar? Bilmiyorum, neyse hadi gidelim babasına soralım da belki gelişmelerden haberdar olur, öğreniriz belki. En azından biz onun gibi yapmayalım.
Kardeşim biz öyle onun gibi değiliz. Biz yardım ederiz.
Aynen gel şu Mahmut'a yardım edelim. Ama ben onun şehirde oyun oynadığını falan düşünüyorum yani yüzde yüz. Babası nerede? Zengin baba neredesiniz acaba?
Oğlum oğlum durumlar çok kötü. Mahmut'a ulaşamıyorum. Bir daha onu göremeyeceğim galiba.
Abi sakin ol ya. Buluruz ya. Oyun oynamaya falan gitmiştir belki yani. Oyun falan oynuyor olabilir.
Ulaşamıyorum ona. Bütün adamlarımı etrafa gönderdim baksınlar diye. Ama hiç ses seda yok.
Vay be bu duruma üzüldüm. Bir dakika telefon çalıyor abi. Ee, Alo, ee, kimsiniz?
Hello Papi, sen misin?
Ay, evet Erol Papi benim, buyurun.
Bak şimdi sana söyleyeceklerimi iyi dinle.
Ne oluyor ya? Bir dakika abi.
Kardeşim ne oldu?
Dur dur bir dakika.
Bak, Mahmut elimizde. Arkadaşınız Mahmut elimizde. Babasına da söyle, size de söylüyorum. Bir milyon dolar para istiyorum.
Ne? bir milyon dolar para mı? Mahmut mu elimizde? Abi.
Kardeşim ne diyor?
Abi Mahmut adamların elindeymiş.
En yakın arkadaşınız Mahmut elimizde. Bir milyon dolar para getirmezseniz bir daha Mahmut'u göremezsiniz.
<laughs> En yakın arkadaşım mı? <laughs> O, o kadar biraz şüpheli abi. En yakın arkadaşımız değil bizim yani.
Oo, o zaman okey, tamam, bir daha Mahmut'u göremezsiniz.
Tamam tamam bir dakika. Tamam o da bizim yakın arkadaşımız sayılır abi. Tamam sıkıntı yok.
Çocuklar ne diyor adam?
Abi bir dakika. Biz sana o zaman parayı getireceğiz abi. Ee, yerin neresi?
Denizin dibindeki lüks kocaman dev malikaneye getireceksin. Deniz adasının olduğu yerde. Anladın mı?
Tamam ben biliyorum orayı abi, biliyorum orayı. Tamam abi tamam. Allah Panda Mahmut Mahmut e, Tahtalıköy'e gidiyor.
Kardeşim Mahmut mu? Onu kurtaralım o zaman kardeşim. O bize kötülük de yapsa olsun.
Neyse gerçekten Mahmut'u kurtaracağız. Abi denizin ortasındaki ada evindeymiş, endişelenmeyin. bir milyon dolar para istiyor. Polise söyleyip ona güzel bir operasyon çekelim. Yakalayalım Mahmut'u, kurtaralım bence.
Tamam çocuklar, bu işi siz bana bırakın, ben halledeceğim. Muzaffer polisi arayacağım.
Tamam abiler bakın adam karşı tarafta. Gördüğünüz üzere işte tam olarak şurada. Yapmamız gerekenler ne polis abi?
Elon Papi, hiç merak etme dostum. Bu iş bende. Yalnız bir şeye ihtiyacımız var.
Neye ihtiyacımız var abi? Botumuz burada, her şeyimiz burada.
E oğlum botu bulduk, her şeyi bulduk. <laughs> Ama şu videoya güzel bir like atsınlar da ben şu suçluyu bir paket edeyim. Yalnız bir üç bin dört bin like isterim.
Abi polis abi ya, like'ı şimdi nasıl atalım ya? Sen şu Mahmut'u kurtar ya.
Oğlum iki dakika söylesen zor mu? Senin takipçiler cayır cayır videoları izliyor. Abi şöyle bana üç bin dört bin like yok mu Muzaffer Polis için? Bak bak Muzaffer Polisi çek. Muzaffer Polisi çek.
Muzaffer polis ya kendini övüyor abi. Neyse arkadaşlar burada top sizde abi, bir üç bin, e, iki bin, üç bin, dört bin like arkadaşlar. Canın gönlünden güzel bir like atın. Adam beni okla vuracak abi. Muzaffer abi like'lar geliyor şu anda. Sen gerekeni yap abi.
<laughs> Oğlum like'lar geliyorsa benim için hiç sıkıntı yok. Benim adım Muzaffer. Hadi bakalım suçlu, işim bitti.
Abi biz beklek, Muzaffer bu işi tek başına halledecek gibi.
Oğlum siz sakın gelmeyin. Ben onların hepsini tek başıma paket ederim.
Abi bana hiç inandırıcı gelmedi bu senaryo ama inşallah olur. Zengin baba, Muzaffer'in başına bir şey gelir mi?
Muzaffer bu konuda çok eğitimli bir polis, merak etme. İnşallah takipçiler de like atmıştır.
Abi bizim takipçiler like atar. Onu e, o konuda sıkıntımız yok da Muzaffer'de sıkıntı var yani. Muzaffer götürebilir mi, alabilir mi bilmiyorum. Abi daha botu kullanamadı ama hayırlısı inşallah.
Hero Papi oğlum botta ayarlamalar yaptım. Şimdi gidiyorum.
Botta ayarlamalar mı yaptı? Füze mi atacak eve, ne yapacak Mahmut? İnşallah kurtarırlar Mahmut'u.
<laughs> <laughs> Oğlum kimse beni kurtarmaya gelmiyor. E, bu kadar kötülük yaparsan kimse seni kurtarmaya gelmez. Bir daha var ya asla kötülük yapmayacağım. <laughs> Oğlum babam da gelmiyor ya, bu babam da gelmiyor. Zaten Erol ve bir panda gelmeyebilir. Çünkü ben onlara ıı, birazcık kötü davrandım. <laughs> Oğlum beni kimse kurtarmayacak mı? Sonsuza kadar burada mı kaldım? Lütfen biri Mahmut'u kurtarsın.
Oğlum ne oluyor? Bir milyon dolar para dedim, adam polis getirmiş buraya. Bu Avrupa ve zengin baba. Benim adım Muzaffer. Asayiş bende biter. Yere yatmazsan paket. Ne diyor bu ya, ne diyor? Ol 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 ol. Benim adım Muzaffer. Oğlum sen bittin. Muzaffer polisle asla savaşamazsın. Oo, oo. <laughs> Bir milyon dolarım gitti. Benim adım Muzaffer. Böyle paket. <laughs> Aha, Mahmut sen misin?
<laughs> Abi nerede kaldınız? Altıma yapıyordum az kalsın.
Mahmut korkma, beni Avrupa ve baban gönderdi.
Hero Papi mi? Harbiden mi? Hero Papi mi gönderdi?
Evet, seni bekliyorlar, haydi gidiyoruz.
Hero Papi var ya on numara adam ya. Neyse abi götür çabuk çabuk. Abi çabuk. Çabuk abi çabuk, adam uyanmadan kaçalım.
Oğlum hiç merak etme ya, adam paket. Tamam, babanlar karşıda.
<laughs> Oley! Hop! Oley! Yeah!
Ne yapıyorsun oğlum, o ne demek yedi?
Kadıköy boğası yaptım abi, sen anlamazsın. Hadi koş koş. Ay gazla gazla.
Aha geliyor. Aha geldiler. <laughs> Kurtulmuşlar. Kurtulmuşlar. Mahmut oğlum hoş geldin.
Hero Papi. Oğlum harbiden has adammışsın. Özür dilerim yaptıklarım için. Beni kurtarmaya mı geldin?
Aynen seni kurtarmaya geldik. Muzaffer abi aradık. İnanılmaz bir polis memuru. Baban da çok kötü durumdaydı gerçekten. Evin etrafını falan dolaşmaya gitti. Baban da birazdan gelir. O da bir şeyler yaparım diye etrafı dolaşıyordu.
Oğlum gerçekten özür dilerim ya. Bir şey söyleyeceğim.
Söyle.
<laughs> Oğlum doksan dokuz günde beş yüz gün kaldım noob.
Vay hemen başladı abi, görüyor musun? iki dakika akıllı duruyor. beş dakika yaramaz duruyor.
<laughs> Şaka yaptım şaka. Panda'ya da selam söyle. Oğlum teşekkür ederim bana yardım ettiğiniz için. Bundan sonra iyi bir Mahmut olacağım.
Neyse bundan sonra akıllandın mı? İyi bir Mahmut olacağım mı? Bir sonraki bölümde mesela takipçiler için e, baştan sona iyi bir Mahmut izlesinler mi?
Oğlum bilmiyorum ki. Onlar değişik bölümler yazıyor. Yoruma yazsınlar. Adam akıllı güzel şeyler yazsınlar. Bak bana böyle değişik roller yazmasınlar. Eğer güzel bir senaryo rol yazarlarsa olabilir.
Neyse Mahmut, Mahmut'un iyi birisi olması inanılmazmış gerçekten. <laughs> On üstünden on veriyor. <laughs> Neyse tamam hadi gidelim. Ee, kurtulmana sevindim Mahmut. Umarım başına bir daha bir şey gelmez.
Oğlum bana bir şey olmaz ya. Var ya polis gelmeseydi telleri kıracaktım. Beni zindana attı. O zindanın o parmaklıklara tutup kırıyordum az kalsın. Tek başıma çıkıp adama dayağı atacaktım. Sonra da yüze yüze buraya kadar gelecektim. Ama bunları yapmama gerek kalmadı. Muzaffer abi geldi. Ben de dedim ki neyse bunları yapmaya gerek yok o zaman.
Aa, aynen öyledir. yüzde yüz iyi sallıyor ha. Muzaffer abi eyvallah. Görüşürüz abi.
Benim adım Muzaffer, adam paket.
Tamam abi, teşekkürler, haydi. Haydi görüşürüz Mahmut, haydi bakalım. Oh be, bu işte burada bitti galiba arkadaşlar. Abi ya nasıl bir gündü gerçekten. Çılgın bir gündü. Oh be, bu olayı da hallettiğimize göre artık evimize gidebiliriz arkadaşlar. Ama ıı, şuradan bir dönelim de bir markete gidip marketten bir şeyler alalım ya. Eksikler bayağı bir var. O eksikleri gidermemiz lazım. Neyse iyi oldu. Pandayı eve gönderdim bu arada arkadaşlar. Zengin baba da kurtulduğu için çocuğu gerçekten çok mutlu. Abi iyi oldu ya. Gerçekten iyi oldu. Ups. Allah, aa, adama bak, ışıklarda bekliyor. Bir dakika. Bu kim ya? Tanıdık birine benziyor. Aa. Dostum. Battal sen misin?
Oo ezik Heron Papi, seni burada gördüğüme sevindim. Şehre geri döndüm.
Ne, şehre geri mi döndün? Ya gene mi geldin sen ya?
Benim adım Battal ve ailemle tatilden geldim. Seninle uğraşmayı özledim.
Ya yeter kardeşim, Mahmut bir sen iki. Bu nedir ya? Bırak bırak peşimi bırak. Allah peşime takıldı Battal arkadaşlar, Battal gelmiş ya. <laughs> Olamaz ya, Mahmut'la daha yeni anlaştık, bir de Battal çıktı başımıza. Neyse ıı, şuradan şöyle gidelim. Bu bölümü burada bitiriyorum. İzleyen herkese teşekkür ederim. Umarım bu hikayeyi sevmişsinizdir. Devamında ne olacak arkadaşlar? Gene yorum bölümüne yazmayı unutmayın. Bu arada karakterler tamamen hayal ürünü. Yaşanan senaryolar da tamamen hayal ürünü. Bunu da gene söyleyeyim. İzlediğiniz için teşekkür ederim buraya kadar. Eğer seviyorsanız bu hikayenin devamı için videoyu beğenmeyi unutmayın. Battal motosikletinden ateş çıkararak gazlıyor bu arada arkada. Battal'ın dönmesi gerçekten birazcık ıı, sıkıntılı oldu ama neyse. Dediğim gibi yorum bölümüne yazdığınız fikirleri, senaryoları gerçekleştirmeye çalışıyorum. Bu da bir takipçimizin verdiği fikire dayalıydı. Mahmut'un <laughs> kötü adamlar tarafından kaçırılması ve bunu gerçekleştirdik. Yorum yazmayı unutmayın. İzleyen herkese teşekkürler. Bölüm burada biter. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.